Silvio'cum şimdi senle biz şeyi kaydettik. Microsoft, Sony, Nintendo bu sırayla.
Evet. Evet.
İşte Bethesda kaldı, EA kaldı, Square kaldı ve Ubisoft kaldı aynen.
Ubisoft. Aynen. Hı hı.
Şimdi onları biz biraz geç yapacağız.
Evet.
Niye diyecek olursan.
Aynen öyle.
<laughs>
Niye geç yapıyoruz abi?
Niye? Çünkü ben bir daha kontrol edeyim. Evet, 25'inden 25 Haziran'dan 8 Temmuz'a kadar yine şeyde olacağım.
Hı hı.
Rathaus Neukölln civarında olacağım. <laughs> Rathaus Neukölln.
Rathaus.
Berlin'e seyahate gideceğim.
Hı hı.
Biraz uzun bir süreli bir şey olduğu için de yani hani açıkçası herhalde yetiştiremeyeceğiz o dört tane şeyi böyle her gece yapa yapa.
Hı hı.
Çünkü şey de çıkıyor. Batman çıkıyor 23'ünde ve Devil May Cry 4 Special Edition çıkıyor.
Aynen.
Hani benim onları da <laughs> gitmeden oynamak istiyorum böyle.
Evet. Aynen öyle.
O geceyi en azından ona ayırırım ve hani zaten kayıt yapamayız o gün falan filan. O yüzden hepsini böyle topluca işte 8'inden sonrasına koyarak gibi düşündük.
Hı hı. Aynen. O yüzden hani Batman nerede, Batman nerede falan diyenler için vereceğim link bu olacak.
Evet aynen. Yani bu E3 şeyleri Batman ve Devil May Cry 4 tabii ki Batman en önemlisi bunlar aralarında ama onları biraz geç yapmış olacağız.
Evet, evet.
Gerçi zaten çok zamanlı insanlar değiliz.
Aynen.
Hani süper de geç kalmamış oluruz herhalde 2 hafta hani böyle.
Tabii canım, bir şey değil ama hani bizim normalde hemen yapacağımız şeyler olduğu için de insanlar soracak yani, o yüzden aradan çıkartalım.
Hı hı. Evet. Bir de tabii şöyle bir şey var. Sen herhalde bitirmiş olursun o arada ama ben de geldikten sonra belki bitirmek isteyebilirim kayıttan önce veya bilmiyorum yani bakarız.
Evet tabii. Aynen. Hı hı.
Öyle bir durum yani.
Durum öyle. Onu bir haber edelim dedik. O zaman iyi yolculuklar diliyorum sana.
Teşekkür ederim. O zaman Berlin 2015.
<laughs> Haydi görüşürüz.
<laughs>